Eğer araba yoksa kaydedelim. Arkadaşlar şu anda diyor ki araba koymazsa kaybedeceğiz. Yes bro. Biliyorum biliyorum abi. Nerede başlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda başlıyor. Sıkıntı olmaz. Ama da senin bir şeye koyman lazım ya. Adam bir tane daha koydu. Adam sadece far koyuyor arkadaşlar, ne yapıyorsun? Ben kendimden daha mutlu hissettim ya. Abi yani ne diyeyim ya ben ya abi sen ne yapıyorsun, deli mi izliyorsun eşek gibi ya. Abi şuraya bir şey koysana Allah için ya. Abi sen bunlar ediyorsun yani. Ben dürüstçe söyleyeyim böyle. Yani geçirmemek için de bundan koyup da hiçbir şey yaramaz ki bu ya. Abi sen ne yapıyorsun, ne iş yarım? Aha. Aha Allah şükür yani bir şey koydun yani, Allah şükür. Allah şükür bir şey koydu kardeş. Kardeş yüzüme bir şey mi kardeş? Bak ne diyor lan bu? Me bro Turkish. Turkish ben diyorum ki ben me bro ben ben kardeş Türk dedim. Bakayım ne cevap verecek Allah'ım. Ha diyor. Ha. <laughs> Adam tepkiye bak. Adam ömrümde ben böyle tepki görmedim. Tepkiye gel. Ama sen cidden otomatik geç şey, adam geçe ben Türkçe çeviri yaptığım için hatırlıyor zaten. Uuu bu nedir lan? Oğlum. Sınırsız. What the hell? Abi sen nesin ya? Ben şimdi bunu bir tık daha arttırmak istiyorum. Şimdi neden arttıracağım? Bunu sileceğim. Hiçbir şey yaramıyor zaten. Bir tık daha geliştirdik. Çok güzel oldu. Bu zaten her türlü buraya kaplayacak zaten. Buraya kapladı. İki, iki tarafı da kaplıyor şu anda. Burada iyi. İyiyiz. Çünkü neden? Aha. Burada ölüyorlar çünkü bir şey var illa. Ya illa bir şey var ki orada yani ya gidemiyor.
Bu neymiş be? Oğlum sen ne koydun lan? Adam kendi koydu yani. Adam kendisi koydu elleriyle. Arkadaş bence hızlı olsun ya. Zaten her türlü kazanacağız ki. Zaten adamda altında zaten titan var. Ultimate titan var yani. Şunu sileceğim zaten hiçbir şey yaramıyor. Gerçi olsa bile zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar şey yenecek. Diğer tarafta bir tane şey de var. Ben ben ne siliyorum hiçbir şey yaramıyorlar zaten. Ben direkt Titan kameraman upgrade bro. Abi Titan kameraman gelene kadar zaten. Bu burada bir şey yaramaz ki şu anda yani. Şu anda bir Titan... Aha. Hı. Allah seni ne yapmasın kam. Aha. Oğlum ben ne diyorum bunlar ne yok. Bu oyunda belki bu, bu olabilir diyecektim. Zaten adam koydu yapacağı, yaptı yapacağını. Bu ne kadar vuruyor lan? Huu! Sen var ya, sen beni her türlü kazandıracağım ben. Acaba bu elemanla biraz kasarız yani. Böyle tık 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 kasarsak çok güzel olacak. Abi sen beni bildiğin yani coşturuyor mu? Ne yapıyorum ben anlamadım ki. Bak acaba ben paramı biriktireceğim bu sefer. Eşeklik yapmayacağım. Acaba da reklam var. Yanlış anlamayın. Burger falan yiyeceğim. Ben burger yedim. Arka plan tam sesi geliyordu. Kalbim durdu. Eğer rahatsız ettiyse kusura bakmayın. Daha dikkatli olurum buna karşılık. Ee, zaten eğer sana bir e, e, ailemden biri gelince veya kaydı durdurmaya çalışıyorum. Veya kaydı siliyorum vallahi yapacak bir şey yok. Çünkü sonra rahatsız olabilirsiniz. Gerçi eski videolarımdan zaten görünüyor ya. E bunlar geçse bile arka tarafta bir tane şey var. Ona yakalamayacak onlar bunlar. Abi ama sen böyle yaparsan olacak bu. Arkadaşlar ilk tur kazandık. Çok para kazandık bu arada. Haberiniz olsun.
Cidden yüksek bir para aldım. Şöyle alkış. dört bin T L'mizi aldık. Şimdi sana diğer paralar almaya. Eğer ben bayağı bir para kastım. Gördüğünüz gibi sekiz bin falan oldu. Onları tabii ki biriktireceğiz. Şunları satamıyor muyuz? Aha. <gasps> Beyaz gelmetiyi sattım. Hayır tabii o kadar gaddar olamam. Gidip bir mistiği atacağım ama böyle sikemeyeceğim, sonra ağlayacağım. Hı. dokuz bin e, altına ne kadar açabiliriz ki? on tane. Eee, kardeş sen bana biraz fazla kilitliyorsun ya. Ayrıca elemanımız bu. Like etmeyi, abone olmayı, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.